Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı.
Aa, kız gelin ağlaması gelin. Rukiye abla sen mi ağlıyorsun?
Aman be yok. Öyle çok özendiydim. Çok şükür bugünü gördüm. Gördüm. Çok şükür.
Amelia'cığım sen de birazcık ağlasana.
Ben neye ağlayacak?
Adettir, kınalarında gelinler ağlar.
Ama ben çok mutlu. Siz dönüyor. Birazdan aşı aşı tepeler söyleyecek.
İlahi Ameli. Bir tanem sen hep gül ağlama. Boş ver bunları.
Tamam. Bitti mi kına?
<laughs> Yok bitmedi. Daha bu dünden meraklıymış kızlar. <laughs> Yeni başlıyor daha yeni başlıyor.
Rukiye abla hadi açtır kızın elini de kınasını yakalım.
Ay, ben hazırlıksızım şimdi ama dur bir içeri gideyim geleyim.
Ben hallettim.
Ay bak bunu da düşünmüş görüyor musun? Ay düşünceli kuzum benim. Ay Allah. Ay.
Ay Ameli'ciğim öyle hemen açma sen elini. Sen ithal gelinsin. Öyle bir altın el açılmaz öyle hemen.
Ama
Aa, ben ucuza gittim o zaman.
Ya.
Sen altın veriyor bana. Ben çok sevdi kına. Hep istiyor.
Öyle hep istiyor da hep yakılmaz o kına bir kere yakılır.
<laughs> Oo, bak bir kere yakılır, ömür boyu alnının yazısı gibi kalır.
Anneme yakılacak yine.
Hayır hayır, alnına yakılmayacak. Yani Fatuhan da şey anlamında söyledi. Yani bir ömür boyu mutlu olun anlamında söyledi.
Ha, bak kızım, niçin yakaysak biz kınayı bilir misin?
Altın toplamak için.
Yok yok, değil öyle, değil öyle. Odur böyle türküler, altınlar, onlar hepsi süsü, süsü. Ama üç şey için kına yakılır. Bak, bir tanesi kurban için yakılır. Bir tanesi askere yakılır. Bir tanesi de birbirini çok sevenlerin birbirlerine kurban olsunlar diye yakılır. Onun için.
Kurban ne demek?
Boş ver Amelia, o başka bir şey söylüyor. Anlatacağım ben sana sonra.
Ya Rukiye abla, bu hep böyle tercümanla mı konuşacak yani? Hep Gülden çeviriyor.
Yok, ben alıştıracağım onu konuşsun. Konuşsun güzel Türkçe. Ha.
Zamanla alışır.
Tabii canım, dün bir, bugün iki daha.
Değil mi? Aman, o zaman hadi Fatu Anacığım sen bir güzel türkü söyle de kınamız şöyle. Güzel olsun değil mi? Hadi bakalım.
Hadi hep beraber. Ama çok yüksek hep beraber, yüksek sesle söyleyelim. Olur mu? Hadi 1, 2, 3.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı.
Vay, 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 vay.
Abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet abi.
Hayırdır? Eleman arıyormuşsun. Ne elemanı?
Böyle işte bana dükkanda yardımcı olacak, böyle güvenebileceğim, sağlam birini arıyorum.
Ya aşk olsun, biz eşek başı mıyız burada ya? Biz varız. Ben varım.
İşinize bakın oğlum. İşiniz var, gücünüz var. Sen burada yapamazsın.
Ya niye yapamıyormuşum? Ben burada Heyecan var mı?
Selamünaleyküm.
Ne heyecanı ya?
Ne demek ne heyecanı ya? Evde düğün varmış, kına yakılıyormuş. Biz de geldik buraya. Sana kına yakacağız.
Ya bırak. Ne kınası Allah aşkına ya.
Çağatay'cığım olur mu öyle şey ya? Evde gelin kınası varsa burada da damat kınası var. Ahmet abi teyip nerede? Oynayacağız.
Evet abi.
Size de eğlence lazım ha yani.
Yeter abi şunu bir karıştırsana şöyle ya.
Oğlum karıştırmayın öyle şey. Yapmayın. Ne kınası? Yok kına buna.
Niye abi eğleneceğiz? Ağlayalım mı ya? Ağlayalım mı? Eğlenelim, oynayalım ya. Halit abi gel abi oynayacağız.
Gelin abi gelin.
Mahmut gelin abi. Kınamız var kınamız. Tabii.
Nevzat yak o kınayı herkese.
Abi sen koy bir oynayalım bir önce ya. Bir oynayalım bir.
Hadi bakalım.
Haydi.
Ya var ya zevkledim kaldır
Hadi hadi kaldır. Helal helal. Bravo ya.
Nevzat kınayı organize ettin mi?
Tamam Ahmet abi karıştır onu bak.
Damada damada.
Abi sen gel ama ya.
Yok lan.
Ya gel sen gelme.
Gel
Gel gel. Vay be şöyle bir abi kardeş.
Karşılıklı.
Gel yavrum ya. Şeyler vardır ya.
O zamanlar gülmek, eğlenmek için bir neden aranmaz, küçük mutlulukları hep birlikte büyütürdük. Üzüntülerimizi paylaştığımız gibi neşemizi de paylaşmaktan çekinmezdik. Annemin istediği bir fotoğraf, bizi seven dostlarımızla birlikte resmen bir düğün merasimine dönüşmüştü. İyi günde, kötü günde hep birlik olduğumuz, ne kadar kalabalıksak o kadar mutlu olduğumuz o günleri şimdi o kadar çok özlüyorum ki.
Geliyorlar, geliyorlar. Çal davulcu, çal!
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Oğlum bir kuaföre gidip gelecektik. İşi sokak düğüne çevirdiniz ha.
Bey hele dediğin lafa bak ya. Ya düğünsüz düğün fotoğrafı mı olur ya? Çal davulcu.
Hayır dur, dur çalma tamam bitti. Eve gideceğiz biz. Tamam teşekkürler. Sağ olun tamamdır.
Aa, düğün dansı yapmayacak mısınız?
Yaptık ya işte 2 saattir ne yapıyoruz burada?
Olur mu canım? İlk dans, ikiniz. Evet ya sadece ikiniz Emily ile sen.
Hayır, herkesin ortasında şimdi. Hadi biz gidiyoruz eve. Hadi.
Aa, olmaz. Ne demek herkesin ortasında? Kız senin için o kadar ellerine kına yaktı.
Evet, o kadar yıkadı beni çıkmadı. Sen bir dans yapmıyor.
Çağatay ne var burada utanacak ya? Yengemi mi kıracaksın hadi?
Ya Çağatay, siz başlayın biz eşlik ederiz merak etme.
Evet.
Hadi.
Hadi. Cüneyt hemen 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 hemen.
Evet hadi.
Düğün salonu gibi hadi.
Gecenin siyahına senin kokun karışmış. Siyah olmuş toz pembe, tatlı rüyaya dalmış. Gülümsemen aklımdan bir an bile çıkmamış. Yürüdüğün yollarda beyaz çiçekler açmış. Sarılışın aklımdan bir an bile çıkmamış. Sen gelince kış bitmiş, mevsim hep bahar kalmış.
Eski moda bir kalp ifadesi belki benimki. Olsun varsın içindeki sensin, ne fark eder ki? Senle atmış hayat üzerinden tüm kirlileri. Öğrendim senle aşk kokusunu içime çekmeyi.
Vay be. <laughs> Çatataya bak.
Vay be. Çok güzel.
Çok güzel ya.
Tamam. Bitti mi her şey? Tamam mı?
Hiç bitmedi. Fotoğraf ya. Fotoğraf çekeceğim ya. Şöyle geçin sizi çekeceğim.
Sen önce Çağatay gel. Gelinle damadı çek. Sonra annemle bizi çek.
Hadi çek.
Tabii tabii. Sonra hepimizi çeksin birader.
Olur olur. Videoyu alayım.
Anı kalır ya.
Doğru.
Mustafa'm da beni de çekin.
Sonra hala sen de.
Tamam sen çek.
Tamam.
En çok onları çek.
Tamam hala. Evet gül gül. Heh.
Huzur apartmanı yazıyor tam önünde değil mi?
Hadi gül ya biraz.
Tamam ya çek işte gülüyoruz Allah.
Hadi.
Ben de çekin, ben de gelin oldum.
Çok güzel ya.
Koş hadi koş.
Bak bak, prenses gibi maşallah ya. Maşallah, subhanallah.
Çekiyorum hadi. Gülün.